Evet, herkese iyi günler diliyorum. <clears throat> Bugünkü sorumuz tahtada gördüğünüz gibi bu soru, şöyle notumuzu alalım yan tarafa. Purple Comet Math Meet sınavından alınma bir soru. Buradan daha önce soru çözmedik biz. Bu sınav hem ortaokul hem de lise öğrencilerine verilen bir sınav. Bu soru lise öğrencilerine verilmiş olan sınavdan alınma bir soru. Şimdi deniliyor ki bu eşitliği sağlayan n değeri nedir? <clears throat> Sorulan soru bu. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Bu soru benim internette karşıma çıktı. Ondan sonra bu soruyu çözen kişi de oturmuş binomial teoremini kullanarak uzun uzun çözmüş. Şimdi bilemiyorum yani neden bu teoremden gitmişler. Bu aslında çok basit bir soru. Yani 2-3 aritmatik işlemle çözülebilecek bir soru. Belki görmesi bilemiyorum zor mu? Fakat sizin de bildiğiniz gibi yani birçok matematik sorusu birçok değişik yoldan çözülebilir. Fakat <clears throat> bu soruyu buraya almamın sebebi yani böyle karmaşık teoremlerin, formüllerin arasında kaybolmanıza hiç gerek yok bu soruyu çözmek için. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi ne yapabiliriz burada? Yazalım soruyu. Şöyle 2 faktöriyel, 9 faktöriyel artı 1 üzeri 3 faktöriyel, 8 faktöriyel artı 1 üzeri 4 faktöriyel, 7 faktöriyel artı 1 üzeri 5 faktöriyel, 6 faktöriyel eşittir n üzeri 10 <clears throat> faktöriyel verilmiş. Şimdi yani şurayı 10 faktöriyelden kurtarmak için her iki tarafı da 10 faktöriyel ile çarpalım. Tabii bunlar gidecek. Şimdi burada ne kalır? 10 faktöriyel üzeri 2 faktöriyel 9 faktöriyel artı 10 faktöriyel üzeri 3 faktöriyel 8 faktöriyel artı 10 faktöriyel üzeri 4 faktöriyel 7 faktöriyel artı 10 faktöriyel üzeri 5 faktöriyel 6 faktöriyel.
Da tabii ki n'e eşittir. <clears throat> Şimdi şurada sadeleşme yapabilirsiniz. 10 faktöriyelden 9 faktöriyelle sadeleşir. Yukarıda 10 kalır. 2 faktöriyel zaten 2 demektir. 2, 10, 5. Şuradan 5 gelir. Artı 10 faktöriyel 8 faktöriyel sadeleşir. Yukarıda 10, 9 kalır. Şöyle yazayım. 10 çarpı 9. <clears throat> 3 faktöriyel tabii ki 3 faktöriyel 2 çarpı 3'tür. 3 kalır. 5 kalır. Buradan 15 gelir. Artı 7 faktöriyel 10 faktöriyel sadeleşir. Burada 9, 10, 9, 8 kalır. 7 faktöriyel gider. 4 faktöriyel nedir? 4, 3, 2, 1'dir. Yani 2, 4, 8 gider. 3, 9, 3 kalır. Buradan 30 gelir. Artı aynı şey 10, 9, 8, 7, 6 faktöriyel gitti. 5 faktöriyel nedir? 5, 4, 3, 2, 1. 2, 5, 10, 3, 9, buradan 3 gelir. <clears throat> 4, 8, buradan 2 gelir. Ne kaldı elinizde sonuçta? 3 çarpı 2 çarpı 7. Yani 42 eşittir n ise 20, 50, 90, 92. Gördüğünüz gibi yani burada hiç kendinizi zorlamadan 2-3 aritmetik işlemle bu soruyu çözebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.